Ben Sema Zirek, 12 yıldır spor dalıyla ilgileniyorum. Defalarca Hakkari'yi temsil ettik il dışında. Derecelerimizi yaptık. Bu yıl biraz geç açılmış olsa da ayın 5'inde olan yarışımız için çalışmalara başladık. Gerek antrenörlerimiz olsun, gerek abilerimiz olsun, ablalarımız olsun bize çok destekte bulunuyorlar. Şöyle, daha önce imkanlarımız bu kadar fazla değildi. Hep bir geri kalıyorduk diğer yarışmacı arkadaşlarımıza göre. Ama bu sene yeni telesiyejimiz falan yapıldı. Hatta daha fazla otel, otel falan yapılıyor. Şu an ilk başta hedefimiz Türkiye şampiyonalarına katılmaktı. Ki ben olsun, diğer kız arkadaşlarım olsun, en az 10 defa katıldık hepimiz. Derecelerimizi de aldık. Hakkari'de çok güzel bir şekilde temsil ettik. Abi kimse yok.